Özür dilerim baba.
Canım kızım, hepimiz hata yaparız. Ama önemli olan ne biliyor musun?
Hayır baba, ben bir daha bunu yapmayacağım.
Öyle mi? Bak, ben senin yaşındayken okuldan eve dönerdik ve hep nehir kenarına giderdik. Çok eğlenip çok gezerdik. Sonra akşam olunca arkadaşlarla birlikte mabette uyurduk. Gece saat geç olunca da evde annemiz ve babamız hepsi endişelenmiş bizi arardı. Sonra biri onlara mabette uyuduğumuzu söylemiş.
Sonra ne oldu?
O gün babam ilk defa ama ilk defa bize bağırdı.
Çok mu bağırdı?
İyi ki bize bağırmış. Ve bu akşam ben de aynı onun gibi bağırdım. Anladın mı? Onlar da bana biz hata yapmadık diyorlardı. Ama önemli olan hata yapınca bir daha yapmamaya söz verebilmektir Tapasya. Biliyorum sen bana söz verdin. Ve iyi çocuklar her zaman sözlerinde dururlar. Ebeveynlerini asla üzmezler. Değil mi? <laughs> Hadi. Bak bakalım sana ne getirdim. Ha? İşte.
Hey, vay canına. Baba, biliyorsun benim boyama kitaplarım ve boyalarım var. Bunu mahalledeki arkadaşıma vereceğim. Baba, biliyor musun mahallede bir nine var.
Nine mi?
Evet, Ancum nine. O çok iyi biri. Ve biliyor musun? Ichcha'nın arkadaşları İtça'yı görünce çok seviniyorlar. Orayı çok seviyorum baba.
Al şunu. Şimdi ben sevgili bebeğimle birlikte süt içeceğim. Bir sen içeceksin, bir ben içeceğim. Ha? Hadi.
Baba, biliyor musun? Mahallede bunun için yarışma yapıyorlar. Orada yarışmada en çok ninem ses çıkarıyor.
Canım benim. Bir şeyler içerken ses çıkarmamalısın. Bu hoş bir şey değildir. İnsanlar bundan hoşlanmaz.
Neden kötüdür? Mahallede herkes böyle yapıyor. Kimse kötü hissetmiyor.
<sighs> Tamam Tapasya, şimdi çabucak sütünü iç hadi. Sonra da odana gidip uyu, tamam mı? Hadi, iç şu sütü hadi.
Mahalleden döndüğünden beri yaptıklarını aklım almıyor.
Divya, Tapasya'nın neden böyle yaptığını anlamamız gerekiyor.
Ichcha. Bütün bunları Tapasya'ya öğreten o. Tapasya önceden böyle değildi.
Hayır Divya. Tapasya artık büyüdü. Arkadaş edinmek istiyor. Ve bu koca evde yalnız başına kalınca da arkadaş olarak sadece bizi görüyor. Bu yüzden böyle yapıyor olabilir.
Sanırım doğru söylüyorsun. Şöyle yapalım, onun için sürpriz bir parti verelim. 2 gün sonra doğum günü geliyor. Okuldan arkadaşlarını çağırırız. Ona çok iyi gelir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई रूठ।